Köpeğimi de yeni almıştım. 1,5 ay falan oldu. İçeride telefonla konuşurken köpeğim de rutin olarak çişini falan yapmaya çıktı. Yani o an bir çocuk gelmiş herhalde, bu taraftan geliyor. O diğer bakkaldan da bir şeyler alıyor. Seviyor, ondan sonra alıyor götürüyor. Köpek içeride yoktu. Telefonla görüşmem bitti. Dışarı çıktım, dışarıda da yok. Yani ondan sonra direkt kamera görüntülerine baktım. Baktım alıp götürüyor. Ondan sonra motora atladım. Dükkanı birine emanet ettim. Parkı falan gezdim ama bulamadım. Olay saati yani 2 gün önce saat 19 civarı falandı. Yani 19 civarı falan buraya geliyor. 19.03'te de köpeği alıp gidiyor. Çocuğu da şu şekilde bulduk. Halı sahada arkadaşları varmış. Arkadaşlarına denk geldik. Videoyu arkadaşlarına gösterdik. Bir spor kulübünde oynamış. Oradaki hocalar da tanıdıktı. Ondan sonra gittik, onlarla görüştük. Direkt ailesini aradılar. Ailesi de getirdi bıraktı, Allah razı olsun. Yasal işlemler şikayetçi olundu. Ama şikayetimi geri alacağım. Çocuğun hani herhangi bir şeyle karşılaşmasını istemiyorum. Gel. Gel buraya. Meşhur oldun oğlum. He. Yok.